Tatil serisi ikinci bölümümüzden herkese merhabalar. İlk videoyu izlediğinizi varsayıyorum. Bunu çok sonra atacağım çünkü. Biz şu an Bodrum'daki evimizden çıktık ve bir anda, bu arada uçuğum da var. Bir anda programımız değişti ve otele geldik.
Evet, gezelim.
Bir oteli dolaşıyoruz. Normalde asla bu sene otel planımız yoktu. Ama sonradan otel planımız oldu açıkçası. Biraz uzakta bir odadayız. Açıkçası merkez kısmının otelin.
Burasının boyu kaç paradır acaba? Şimdi kaç santimdir?
Kaç paradır acaba?
Kaç paradır? Kaç santimdir?
Kaç para bu beygir be? Köpek var burada.
Hayvan dostu otel. Ben de köpek çıkabiliyor.
Hayvan dostu otel bu arada.
Evet, oyuncağa bayılıyor.
O yüzden annem çok mutsuz, ben çok mutluyum.
Ama ben nereden ne çıkacak?
Şimdi giyindik, makyaj falan yapıp biliyorsunuz her şey dahilin adabı budur. Süslü püslü yemeğe gitmemiz lazım. Şimdi makyajımı ben yapacağım. Ondan sonra annem de duştan çıkacak. Onun da makyajını yapacağım. Sonra vın. Şimdi hazırlandık arkadaşlar. Aynada da göstereyim kendimi. Evet arkadaşlar, hazırız. Gidiyoruz. Arkadaşlar ben odaya gittim geldim tekrar. Yemek yedik falan filan falan filan derken şimdi ben tekrar odaya çıkıyorum. Dudağım berbat durumda. Ben tekrar odaya çıkıyorum. Odaya gidiyorum yani. Çok uykum geldi. Makyajımı temizleyip direkt yatmak istiyorum. Saat bir de 10 falan bu arada. Yani haberiniz olsun. Öyle. Gidiyorum şimdi. Başkaları yapınca havalı oluyor da ben yapınca niye Casper'a benziyorum ya? Bilmiyorum. Çözemedim tam olarak. Hiç havalı değil. Hala aynı gündeyiz. Ve böyleyim. Şimdi gece yemeğine gidiyorum çünkü acıktım. Ben akşam çok fazla bir şey yiyememiştim. Ve şimdi annemleri bulup gece yemeğine götüreceğim onları. Onlar çok yediler. Belki yemezler de ben yiyeceğim yani. Günaydın arkadaşlar. Şimdi otelimizde kahvaltı etmekteyiz. Aa.
Öyle oturuyoruz şu an. Şunu size çekeceğim ve inanılmaz bir
O kadar dolu.
rüzgar olunca oynuyorlar. Şu an rüzgar yok.
Anne onların elinde değil, kız almıyor ki otele hayvan. Hayvanını bırakacak kimse yok. Otel bir dünya para. Hazır ben tatile gidiyorum diyor. Alırım bu otelde kabul ediyor diyor. Ben de bu otele gideyim o zaman tatile diyor. Ben, eşim ve kedimiz. Geldik tatile dedi. Ha dedim <laughs> bir tane daha.
Yürüyemiyor. Evet, günaydınlar tekrardan. Zaten ben çekmiştim. Odamızı değiştirdik bu arada. Odamız çok basıktı çünkü. Şimdi başka bir odaya geldik. Oradan çıkıyoruz. Ben bir duş aldım. Makyaj falan yaptım. Ben bugün havuza, denize girmeyeceğim için formamı giydim. Keyfimize bakacağız. Dedem dedi ki seni burada döverler. Dedem Fenerli olduğu için. Ben de bu arada takım tutmuyorum. Buradan duyuralım. Sadece Eren Elmalı forması çok güzel.
Hayatını yaşa kızım. Sana bir şey lazım değil.
Anneanne kamerayı çekiyorum, hiç bakmıyorsun.
Ya kadın yalnız okulu bitti.
Ya. YouTube'a, YouTube'a.
Kızımı çok seviyorum.
Beni mi?
Seni çok seviyorum ama kızımı.
Tamam. İsiliklerim olduğu için halk dilinde isilik deniyor. İsiliklerim olduğu için maalesef izdivaça çekilmek zorundayım. İzdivaç değil, izniva.
İnziva.
İnziva. İnzivaya çekilmek zorundayım. O yüzden kafe barda oturacağım. Bu akşam da Era 7'nin kulübüne gidiyorum. Yani kulübüne değil, konserine kulübüne gidiyorum. Annem benim için araştıracakmış. Ben de haber vereyim geç olmadan insanlara ama sen iyi araştır yani. Hadi. Ben buralardayım. Gölgedeyim yani. Şimdi yer buldum kendime. Orada oturacağım ve keyfime bakacağım. İçeceğimi de alırım. Keyifli keyifli takılırım diye düşünüyorum. Evet, Yeliz Hanım bugün kendi elleriyle kızını klaba gönderdi.
Şok şok şok.
Şok şok şok.
Çek, çek, eğlen, kendini bil yavrum.
Evet.
Kendini muhafaza et.
İskeledeyiz. Ay emekli olsaydım. Yine arkadaşlar başladı bu kadın. Emekli olsaydım hayallerine.
Pike gibi.
X-Large, Decathlon.
Neden kremleri almaya gitti? Hemen akşam buralara krem sürelim.
Decathlon X-Large. <laughs> Ondan aldım da ben. Ama farklı rengi. Onu ben bu arada kullanmak istiyorum. Çok havalı. Kendime içecek alacağım. Sonra dizi falan izleyeceğim. Kulaklığım da burada. Anneannem de burada. Gel içecek alalım.
İşte
Evet arkadaşlar, Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye gelişi kesinleştiği için dedem Büyük Fenerbahçeli Ahmet Balpınar'ın görüşlerini almak istiyorum. Söyle.
Hem Fenerbahçe'ye gol atıyor hem de Fenerbahçe'ye gelip para kazanıyor. Nasıl olacak bu iş?
Evet. Daha geçen maçı gol attı. Daha geçen hafta.
Neymiş? Bir de röportaj yapıyor. Havaya atmış ama gole kaleye girmiş.
Bildiğin gol oldu.
He.
Hepimiz izledik o maçı.
Ama kendi de böyle bir demeç veriyor. Havaya atmış ama kaleye gitmiş.
Yani öyle arkadaşlar.
He.
Kerem Aktürkoğlu da geldi. Biliyorsunuz biz futbolla iç içe bir aileyiz. Futbol ailesiyiz biz. Şimdi ben de yemek yiyorum ve bu akşam nereye gideceğim? Bu kızım nereye gidiyor dede?
Uçakla partiye gidiyor.
Partiye gidiyorum arkadaşlar.
Hayırlı yolculuk.
Klaba gidiyorum.
Hayırlı yolculuk.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Hazırlanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, kulüp kızı hazır. Annem de beni uğurlamak için geldi ve gergin. Çünkü kızını kulübe gönderiyor.
Telefon düşüyordu. Cebime koyamadım.
Düşüncelerini alabilir miyiz?
Senden daha heyecanlı olabilirim yani.
Evet, benden daha heyecanlı. Diyor ki tek giden sen misin acaba otelden? Bayağı bir streslendi.
Vallahi rehber 6 kişi dedi. Ben burada hiç senden <laughs> başka kimse göremiyorum yani.
Ama burada beklemiyor olabilirler belki.
Ama bu otelden dedi.
Şimal'de pişt kulüp kızı yazıyor. Evet, şimdi club'dayız arkadaşlar. <laughs> Dicle de var ama Dicle'yi çekemiyorum. Dicle elini göster. Evet arkadaşlar, biz club'dan çıktık. Rasim.
Çok uykum var. Sadece otelimde uyumak.
Ben de otelimde uyumak istiyorum gerçekten ama ben ayran canım çok istedi. Ben ayran içeceğim. Rasimler gidecekmiş direkt diyoruz. Otele doğru. Rehberimizle birlikte. Günaydın.
Günaydın.
Bu sabah, dün gece çok geç oldu ben odaya geleli.
Oldu, sabah oldu.
5'te ben odadaydım.
Gözlük.
Arkadaşlar parfümüm Zara Gardenia. Çok severim. Şimdi gidiyoruz. Şimdi Zeki Müren müze evine gidiyoruz. Sanat evine gidiyoruz.
Ve 8 dakika yürüme mesafesi yerimiz varmış. Yolumuz varmış. Evet arkadaşlar, şimdi yürüyoruz. Bir 10 dakikalık bir yolumuz kaldı. 8 dakikaymış bu arada. Evet arkadaşlar, 15 dakika yürüdük. Ve şu an Zeki Müren'in evine en azından hedef görüldü şeklinde bakıyoruz. Yürüyoruz. Yokuş çıkıyoruz. Yoruldum biraz biliyor musunuz? Denize ayaklarımı soktum, sonra ayaklarım yanmaya başladı. Çok kuruluktan deniz iyi gelmiyor bana. Giriyoruz müzeye. Gece kendi isteğimi yaptım. Sabah uyanınca da hanımların isteğini yaptık.
Sen bizi memnun et, biz de seni.
Evet, hanımların isteğini yaptık. Zeki Müren Müzesi'ne geldik.
Sahilde de çekinelim, atalım buranın başka yerini.
Müze hakkında düşünce...
Ya ne şeyler yapmacıklar varsa ayrı bir mevki.
Ay, YouTube'a atamıyorum ya. Hayır, Zeki...
Evet. Bak şimdi sana soruyor, Zeki Müren Müzesi'ni nasıl buldun diyor.
Video çekiyorum. Zeki Müren Müzesi'ni nasıl buldun?
Çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Bodrum'a gelenler gelsin ziyarete.
Evet, değil mi? Yakınsanız mutlaka gelin.
Hem de geliri zaten, evet geliri zaten vakfa bağışlanıyor ve bu böylelikle
Ne kadar? Giriş 100 lira. Bu arada müze kart geçerli. Onun da bilgisini yapalım. Müze kart geçerli.
75 yaş üstü mü 65?
65 ücretsiz.
65 yaş üstü de ücretsiz. Anneannem ücretsiz girdi.
Ben. Aa, gelsin.
Benim sayemde girdin.
Bol bol gir.
Kimliğini ben gösterdim.
Ya ah canım torunum.
Tamam, teşekkür. <laughs> Bak bak bak.
Oh. Seni çok seviyorum.
İlla var ya.
En sevdiği torun benim.
Bak.
Evet.
Bakın anneannem. Bak anneannem buradan yazlık almak istiyor arkadaşlar.
Evet.
Lütfen.
O da bir Bodrum aşığı oldu benden
Küçük
O da
sonra.
tosun.
aynen.
Ben göçebe Bodrumlu.
Ha.
Anneannen de artık kalıcı olmak istiyor.
Temelli temelli
Bak bak temelli.
Temel Babaeski'yi sat, gel buraya.
Allah temelli. Vallahi billahi. Ne yapacağım orada be?
<laughs> Niyetini bozdu. Ya,
Gelip gitme.
dedene kadar bırakıyor çatıyı.
Öbürlerini de kiracı doldururuz.
<laughs> Anneanneme bak nasıl el sallıyor.
Anneannen artık Bodrum'da yaşamak istiyor. Anneannen Bodrumlu. Tamam.
Benim. Hatice yarı ama diyeceğim hava atacak, hava atıyor bana.
Görün beni.
<laughs> Ne kadar?
Merak etme, bak görecek seni işte.
Fakirlik ya.
Takip ediyor arkadaşı değil mi Instagram'dan onu takip.
Galiba. Şimdi yemek yedik, odaya geldim. İnanılmaz yorgunum. Nefes nefese kaldım çünkü su içtim yatarak. Ondan sonra annemle birlikte beach'e gideceğiz. Çıkıyor yanmış.
Ben değildir inşallah bu. Bunlar ne? Çil mi? Abi burada ve burada çil çıkamaz ya. Çil mi yoksa siyah nokta mı lan? Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Şimdi ben editimi yapıyorum. Annem burada oturuyor. Denizdeyiz. Keyfime bakıyorum. Az önce içeceğim bitti. Belki içecek almaya gideceğim az sonra. Edite devam ediyorum. Her dakika edit yapıyorum. Çünkü çok titizim bu konuda. Editlerim bok gibi olmasına rağmen. Şimdi içecek almaya gideceğim. İyi akşamlar. Bugün dedem ne aldı? Hemen bakıyoruz. Ne aldın?
Pide aldık, döner aldık, 3 tane köfte aldım.
Neli pide?
Bir de kızarmış biber.
Bu şu ne? Biber. Bunlar ne? Şimdi dayımları almaya havaalanına gideceğiz dedemle. Sürpriz yapacak. Oha bu araba ne ya? Dur bakayım bekle. Ne lan bu? Markasını da sökmüşler. Tam Mercedes'in bir arabası. O kadar çaktırmadan baktım ki inanılmazım bu konuda. Neyse dedem gelsin çekerim o zaman. Su tankı da geldi. Dedemin inanılmaz stres olması için her şey yapılıyor. Her şey mevcut. Elimde olsa alırdım zamanı geri.
Abi hiç Tamam hiç
Kardım kapıya, gideceksen ez beni. Açılan yaraya.
Hazır mı onlar?
Evet. Elden çare olur mu?
Bu da sağdan değil mi?
Herhalde dede. Sağa geliş, sağa sağa geliş ya. Sağa gidiş, sağa geliş.
Orası da gidiş. Orası.
Abi dedeciğim, abi dede. İki hain business uçmuşlar. Hainleri size göstermek istiyorum.
Koyacağım onları. Onları dur toplayalım onları.
Canım ne haber?
Koyacağım.
Üşüdüm biliyor musunuz? Vallahi.
Bir dakika dur. Tamam otur dedi.
Efendim merhabalar.
Olacak o zaman burası toz içi.
Yolcularımızı aldık.
Klimayı açabilir miyiz?
Klimayı açamayız, çok kuruyor.
Ayarlasanıza, Kürt müsünüz? Durumdasınız ne çabuk vallahi bile kuş gibi uç.
Dayı dönüşte Berkay arabayla gelsin, ben seninle geleyim.
Yavaş yavaş geldik.
İrem efendim, Beyza ve İrem için şöyle kocaman bir alkış alabilir miyiz?
Ben senin her şeyindim yalan, yalan. Gözü görmez başkasını, senle ben elmanın iki yarısı. Yalan.
Efendim İrem Hanım için şöyle kocaman bir alkış alabilir miyiz? Clap your hands.
Merhaba arkadaşlar. Ben dün size çok fazla çekmedim. Şimdi yarın oldu. Bugün de çekmedim. Şimdi hep birlikte klaba gidiyoruz. Dayım benim şerefime loca açtırıyor.
Tamam, senin şerefine açtım.
Biliyorsun parasıyla açtırıyorsun dayı.
Tamam.
Dayım zaten hep benim için her şeyi yapar. Dayım yani her ne yapıyorsa o benim içindir. Herkes yerini bilsin diyorum dayı.
Evet, mükemmel.
Senin saçının rengine de bir bakalım.
Benimkine bakamazsın. Şu an biraz
Seni her yerde sessiz gecelerde sevdim.
yapıyorum zaten.
Tamam, beni uğraştırmıyorsun.
Sen orada çıkmıyorsun ama. Niye öyle bir hareket yaptın? Çıkmıyorum. Boş boşuna videoyu tıraşladı. Can oluyor. Şey mi? Ünlü mü abi?
No.
Erkekleyin.
Yeah, it's been too long since we got crazy. I'm lucky spinning out. I'm counting.
Arkadaşlar şimdi bir enerji kontrolü yapacağım. Cep telefonu flash.
Henüz arabama binmez. Bir numarayım ve öyle kalacağım.
Şimdi kahve içiyoruz. Yani içeceğiz, annem söyledi. Anneannem insanlarla konuşuyor. Anneannem insanlarla uğraşıyor.
Her zaman olduğu gibi.
Yani inanılmaz. Kahve şimdi söyledik sade. Anne bana da söyledin değil mi? Ne? Sonra gideceğiz. Çünkü ben artık İstanbul'umu özledim. Özledim. İstanbul'umu özledim. İstanbul'um da İstanbul'um diye yanıp tutuşmaktayım. Dedem de burada. Hadi. Dede. Hadi otur biraz. Merhaba arkadaşlar.
Ya <laughs> kız beni o kadar ünlü yapma sonra. Dur.
Onkılım arkadaşlar, biz burada tanıştık. Onkılım Almanya'da yaşıyor. Almanya'dan onu tanıyanlar varsa hemen yorumlarda.
Ona selamlar.
Ya şimdi bakıyorsun ding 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 ding. Beni kim tanıyacak?
Olsun onkılım.
Selamlar. Gidiyoruz oğlum.
Şimdi oturuyoruz biz, kahve içeceğiz. Kaçıncıya söyledim ama.
Allah'a emanet olun.
Yolculuğumuza başladık. Yine 8 saatlik yolculuğumuz başladı. Ben videoyu burada kapatıyorum. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka tatillerde ve başka vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.